Ay ay ama böyle
Ay yok be, hiç öyle değil ya.
Bir şey yok, bir şey yok.
nasıl bir şey yok.
Acı çektim ondan bence.
Kaçmaya çalışıyor da ondan.
Ay.
Hiçbir yerden acı çekmedim.
Şey e, e, bir çeyrek takarım herhalde. O kadar da değilimdir diye düşünüyorum. Şöyle böyle çek çek
Ama bu şey yalanlar bana.
Şey hem korkak hem çirkin olan.
Vadi onun önündeydi.
Sen başlarsan yaparsın.
Şimdi ben böyle bir sürü deldirdiğim için indirimli olacak değil mi?
<laughs> Tabii canım, olmaz mı?
Ama olması lazım.
Ben de senin kulaklarını düzgün güzel yapıyorum ama. Sen onları hiç söylemiyorsun.
Canım öyle olmasa zaten burada da deldirirdim. Niye buraya gelip?
Bakar mısın, çok tatlı oldu. Uyuşturalım mı?
Şey şu an komple <laughs> hissetmiyorum.
Uyutalım mı? Ne yapalım?
Kirpiğin çıksın da gör ağlayacağım diye.
Ay hayır ki
En çok neresi acıdı?
Sence?
hissedemedim. O kadar komple uyuştu.
Hepsi aynı anda.
Ne?
Oh.
Gözüm de görmüyor,
Yoruldu.
İyice kör olmuşsun ha.
göremedim. Sana beş falan bence benim şu an.